Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, zamanı geldiği için e, zamanına göre videoları çekmeye çalışıyoruz inşallah. Bir faydamız dokunsun amaçlı. Ee, asma tefek e, nasıl köklendirilir? Tabi bu köklendirme şekli e, şu anki yapacağım e, işleme uygunsa faydalanırsınız. Uygun değilse farklı yöntemler var. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. E, onu e, onu uygulamanız gerekirse onu uygularsınız. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu benim bir dal. Asmam. Güzel bir çeşidim. Çekirdeksiz. Çekirdeksiz e, şey arkadaşlar bu. E, erkenci. Diğerinden bir on gün önce çıkıyor. Böyle bir çeşit var mı? Var. Bilginiz olsun. Şimdi ne yaptım? Hemen şuraya bir kanal açtım. Kanala ne yapacağız arkadaşlar? Kesinlikle e, ana topraktan temasını keseceğiz. Sebebi de ne? Sebebi arkadaşlar e, çapak attığında, hani çapak atacak bu. Çapak attığında e, çapaklar yayılır gider. Eğer bu el etkenliği keserseniz atan çapakları komple diğer aktaracağınız yere hepsini bir götürürsünüz. El etkenliği mutlaka kesin arkadaşlar. Eğer bu zemin gibi uygun bir yeriniz varsa ve ektiğiniz sene meyvenizi alırsınız. Bundan emin olun. Deniyoruz ben, deniyorum ben çünkü. Böyle kolay sistemde olan farklı bir yöntem daha var. Onda da meyveyi aldım arkadaşlar. Onun da videosunu da çekeceğim. Ne yaptık? Hemen kanalın üstüne bir tane naylon oluşturdum. Şimdi çapak atacak. Çapak burada birikecek. Sağa sola gidemeyecek. Tüm çapaklar aktaracağımız yere ne yapıyoruz? Hemen dalsız hale getiriyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapacağız. Ve arkadaşlar şu kestiğim yerlerden daha fazla çapak atar. Çapak atan yerler biliyorsunuz gözlerden ve bu yara alan yerlerden arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Evet. Aynen şöyle arkadaşlar. Şimdi ben şu çatalı kesmeyeceğim. Oluşuma göre. Normalde şunu çıkarmam lazım. Çıkarmayacağım. Dursun. Oluşuma göre zaten çapağım yeterli. Bir tanesini e, ekeceğim yerde sonra ayarlarım. Seneye. Ha arkadaşlar bir e, konu daha var. Hep bunu diyoruz. Onu da e, söylemeden geçmeyeceğim. Bu tür köklendirmelerde arkadaşlar bakın e, hemen şey yapılıyor. İşte çapağı attı mı iki ayda atar. Arkadaşlar bu yani e, çapaklanmaya en meyilli olan şeylerden bir tanesi şey asma. Ama e, bunu arkadaşlar ekeceksiniz. Ne yapıyor? Yapacaksınız bu işlemi baharın başına. Şubat'ın sonundayız arkadaşlar. Şubat'ın sonundayız. Bu işlemi yapacağız. Seneye Allah kısmet ederse bunu gene aynı bu tarihlerde başka yere aktaracağız. Arkadaşlar çapağını tam tamamlamaz.
Ha, bakarsınız iki ay sonra bu hemen çapa atmıştır. Değil arkadaşlar. Kesinlikle başka bir yere aktarmayın. Ha, mecbur olursunuz ayrı. Onun haricinde gene bu tarihi bekleyin tekrar. Bu önemli bir husus arkadaşlar. Söylemeden geçemedim. Unutuyoruz birçok e, hadiseleri. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar bakın. Olayımız bu. Şimdi burayı topraklayacağız. İşimiz bitecek. Ne yapalım? Alta biraz toprak atalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Toprak karışımımızda gübre var. Hayvan gübresi. Çapak attığında beslenmesi daha kolay olsun. Maksatlı. Alta toprak atalım ki çapak atarken sıkıntılar doğmasın. Şöyle arkadaşlar. Bu yeterli. Zaten atarken altında da geçecek. Şöyle arkadaşlar. Hemen şuraya bir taş koyayım. Bu az şey oldu. Ya da gerek yok. Şöyle gübreli toprağımızdan ekliyorum. Şöyle şuraya basayım. Evet. Şöyle arkadaşlar. Aynı çıkardığınız toprak olur. Ama gübreyi ekleyin. İyi olur. Çok fazla ileri gitmesine gerek yok. Şöyle. Aynen. Evet arkadaşlar. Olayımız bu. Bu kadar. Şimdi ne yaptık? Buradaki ayrıntı ne? Ee, yatırdığımız çubuğu toprağa özleştirmedik. Koyduğumuz branda el kendini kesecek. Orada oluşan tüm çapaklar bizim olacak. Toprakta kırılıp kalmayacak. Bu ayrıntı önemli. Bunu uygulayın mutlaka. Ee, ektiğiniz yerde çok güzel bir asma çeşidiniz olsun. Diğer videolarda arkadaşlar ağırlık vereceğiz. Çünkü zamanı geldi, Şubat'ın sonu. Ee, onları da yaptığımız var. Bu videoya ekleyelim. Diğerlerini de ekleye ekleye. İnşallah bir faydamız dokunur. Görüşmek üzere inşallah.